59 yaşındaki sanatçı Fatih Ürek, 15 Ekim'de geçirdiği kalp krizi sonrası hastaneye kaldırılarak yoğun bakımda tedavi görüyordu. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Üzüntüyle karşılandı. Fatih Ürek'in vefat haberi sanat camiasında ve sevenleri arasında büyük üzüntüye neden oldu. Cenaze törenine ilişkin bilgilerin ilerleyen saatlerde paylaşılması bekleniyor. 3 Nisan 1966'da Erzurum'da dünyaya gelen Fatih Ürek bir sucuk fabrikasında kasaplık yapan Şerafettin Ürek'in 4 çocukluğundan biri olarak dünyaya geldi. Henüz bir yaşındayken ailesi Bursa'ya göçen Ürek, 15 yaşında Bursa Devlet Tiyatrosu'nda figüranlık yaptı. Daha sonra figüranlığı bırakan Fatih Ürek, züccaciyeci ve mobilyacıda çalıştı. Ses sanatçısı olmaya karar veren Ürek, Taylan Gazinosu'nda çalışmaya başladı ve ardından İstanbul'a yerleşti. Fatih Ürek, 1993 tarihli ilk albümü Yaktı Yaktı ile Raks Müzik etiketiyle müzik dünyasına güçlü bir giriş yaptı. Fatih Ürek, müzik kariyerinin yanı sıra, özellikle 2018-2020 yılları arasında sunuculuğunu üstlendiği Gelinim Mutfakta programıyla ekranlarda da büyük bir izleyici kitlesi yakaladı. Gelinim Mutfakta programının ardından 2019-2020 yılları arasında Show TV'de yayımlanan Kuaförüm Sensin adlı yarışmada jüri koltuğunda oturan Ürek, son olarak 2024-2025 sezonunda NOW, eski adıyla Fox'da yayımlanan Gelin Görümce adlı yarışma programının sunuculuğunu üstlendi. Fatih Ürek, geçirdiği kalp krizi sonrası acil olarak hastaneye kaldırılmıştı. Yapılan ilk müdahalelerin ardından kalbi duran Ürek, doktorların çabasıyla yeniden hayata döndürüldü. Ancak 30 Ocak Cuma günü hayatını kaybetti.